Başka bir şey olmadı mı seyahat boyunca? Elçiyle muhabbet edip geldiniz öyle mi?
E daha ne olsun Despinam? Başımıza yolda bir felaket gelmedi diye üzüldün mü yoksa?
Öyle laf edilir mi deli? Ah, siz yoldayken hep kalbim sıkıştı. Böyle canım kuş olup ağzımdan çıkacak sandım. Dedim ki orucuma bir şey mi oldu? Ama sağ salim geldiniz ya. Yeter.
Şükür. Kavuşturana şükür.
Şükür.
Elçi deyip geçme. Pek dilli bir adamdı. Adamda ne akıllar bitti ne laflar. Konuştuk. Onlar da bizim gibi dört kardeşmiş. Kardeşlerinden birinin adı da Hızır'mış.
Değil mi? Sizin gibi.
Öyle ya. Sonra savrulmuşlar dört bir yana. Göremez olmuşlar birbirlerini.
Anladım Oruç'um. Anladım.
Despinam, derim ki varıp gidelim Midilli'ye. Ha? Yeğenlerimi bir kucağıma alayım. Ağabeyimi göreyim. Yengemi, kardeşimi. Ha, dünya gözüyle bir görelim, ne dersin?
Ne güzel dedin Oruç. Hem belki babamla da otururuz ha? Yani öfkesi dinmiştir bunca zamanda. Kızgın demir olsa soğur insan değil mi?
İnşallah Despinam. İnşallah.
İnşallah. Ben sana meyve çıkarayım.
Dur hele dur. Gel ateşe bakalım.
Ah Oruç'um. Nereye böyle Oruç?
Hana gideceğim.
Niye böyle giyinip süslendiğin aşikar oldu.
Süslenmek nedir? Mintanımı değiştirdim yalnız.
Hı, İyi düşünmüşsün. Oradaki İzabel Hatun da seni temiz mintanlar içinde görsün.
Bunlar nasıl laflar Despinam? Biz yokken huyun mu değişir senin evde?
Yok, huyum değişmedi. Ama insan bir başına dört duvar içinde kalınca tabii ne düşüneceğini bilemiyor. Bir de sağ olsun konu komşu hiç boş bırakmıyor. El alemin ağzına sakız olmuş Baba Oruç'un hana gidip gelmeleri.
Mahallenin dedikoducuları ne laf sürtüştürürler bilmem. Lakin benim Despinam bunlara kulak asmaz. Bilir ki Oruç bir yere giderse işten güçten sebeptir. Bundan gayrısında da gözü yoktur.
Benim bildiğim Oruç da despinasını bırakıp o İzabel denen kadının hanına koştur koştur gitmez.
İyi. Gitmem. Çıkarayım şunu ya.
Çıkarma. Yer açmış sana, kalsın üstünde.
Tövbe tövbe.